Herkese merhaba Maraşlı Tae izleyicileri, bugün çok mutluyum, hem de çok, bunun sebebi başlıktan da anladığınız üzere BTS Türkiye'den bahsetti ve bu yeni bir olay, Allah'ım çıldırıyorum. Gelin o muhteşem anlara bakalım.
Yes, and you're watching our most requested live Ask Anything chat. Our new song is called Dynamite. Thanks to Romeo and iHeartRadio for having us on show tonight.
Wow.
And here we go. First question.
From Turkey.
Ellie from Turkey.
Uh-huh.
What's Turkey?
Uh-huh.
From Turkey.
Uh-huh.
What's from Turkey?
Uh-huh.
What's your favorite lyric from Dynamite?
Uh-huh.
And you got it.
Allah'ım çok mutluyum. Bu Türk Army'ler için çok önemli bir şey. Ne kadar da güzel diyor. Turkey, Turkey, Turkey yav, as bayrakları as. Evet arkadaşlar, BTS nasıl olduysa bizi hatırladı ve RM bebeğim, canım liderim iyi ki varsın ühü ühü, seni çok seviyoruz, I purple you. Bu arada BTS'in yeni filmine kimler gidiyor? Ben diğer iki filme de gidememiştim ama bu yıl bu filme inşallah gideceğim. Açıkçası ne kadar doğru bilmiyorum, çünkü klimalı ve kapalı bir ortamda olacağız. İnşallah hiç kimseye bir şey olmaz. Canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah bir gün BTS'in konserine de gideriz de onun da videosunu yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi morluyorum mua.